Ama bizim işimize gelince bizi, bizi almıyorlar abi.
Ben
Bak kapıdayız, burası karışıyor abi.
Gidenlerin ismini gösterir misiniz?
Gel abi. Yok abi öyle bir şey.
Yok öyle bir şey ya. Allah yok diyor.
Öyle bir şey yok ya. İsmini gösterir misiniz? Yukarı Benim de ismim var o zaman al.
Ya o zaman içeri almayın.
Bu kadar çok mu? Al iki liste.
Abi
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Şunları geri alın. Şunları geri alın. Geri.
Benim doğal hakkım, ismini gösterir misiniz? Gösterir misiniz? Dinlemiyorum ben sizi.
Bakın
Ben sizi dinlemiyorum şu an. Ben sizi dinlemiyorum.
arkadaşlar
Böyle bir şey yok ya.
Ya bu kapıdan almayın o zaman.
Bir konuşturun ki ben anlatayım size.
Buyurun, dinliyorum. Biz de size soru soruyoruz.
Tamam, bir saniye, herkes aynı soruyu soruyor ama cevap ver, vermeme müsaade etmiyorsunuz.
Alo.
Biz yukarıda bu işle ilgilenen sadece bakın
Abicim burada kafasına göre alıyorlar.
Ben sizi dinlemiyorum şu an.
ilgilenen arkadaşları biz
Ben sizi dinlemiyorum. Böyle bir şey yok ya.
Ya bu kapıdan almayın o zaman.
bir konuşturun ki ben anlatayım size.
Buyurun, dinliyorum. Biz de size soru soruyoruz. Var mı yok mu?
Tamam, bir saniye, herkes aynı soruyu soruyor ama cevap ver, vermeme müsaade etmiyorsunuz.
Alo.
Biz yukarıda bu işle ilgilenen sadece giriş çıkışlarla ilgilenen arkadaşlara soruyoruz.
Abicim burada kafasına göre alıyorlar. Biz, bize, bize geldiğimiz olay yapıyor bunlar.
Onlar bize alın diyorlar.
Al abi. Bak bu birinci liste, tamam mı?
Yukarıda birisine sormuşlar, alın demişler.
Ben gece buraya listede ismi var mı yok mu?
Arkadaşlar salmışlar.
Sen onu söyle.
Bize gelince alalım.
Hayır, listede ismi var mı yok mu?
Hayırdır?
İçeride var dedikleri için ben
İçeride değil, listede var mı ismi?
Abi o zaman bizi alalım.
Bir dakika, bir dakika.
Abi böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya. Hiçbirinin ismi yok ya.
Bir dakika arkadaşlar.
Hiçbirinin ismi yok ya.
Bırakın Eyüp Başkanım konuşsun ya. Başkana söz verin siz. Eyüp Başkan konuşsun. Siz karışmayın lütfen. Bir karışmayın, Eyüp Başkan halleder. Eyüp Başkan halleder, karışmayın. Biz sükunetimizi koruyalım arkadaşlar. Sakin. Haksızlık olmaz öyle.
Salih Bey. Gel abi. Niye almadınız bu adamı?
C H P'nin masa başı olur kadar. Kat görevlisi C H P'nin olur. Olur olur. Omuzuna da bir dokunsunlar yavrum. Omuzuna da bir dokunsunlar. Atarım ben.
Tamam, yeter, yeter, yeter. Yeter.
Oğlum orada kimse olmadıktan sonra sayılmanın bir anlamı yok ki, gene aynı şey olacak.
Bir saniye. Zeynep Başkanım
Sahip çıkamadık mı sandıklarımıza?
Şöyle bir.
Şehri Başkan bir dur.
Dur. Bırak, evet başkanlar varken biz karışmayalım.
Bir dakika abla.
Bir dakika, T C'si olanı alıyorlar, insanlarla kavga etmeyin. Ben de Eyüp Başkan da Zeynep Başkan'a bırakın. Konuşuyor Eyüp Başkan.
Hmm. C H P'li bunları girmiyor. A K Partililer de bize girelim diyor.
C H P'li üyeler, üyeli mi bilmiyorum da yani C H P'li olduğu kişiler girdi diye AK Partililer de girmek istiyor.
İçeriden gelmiş ama bak, bir saattir burada bekliyor.
Bizim teşkilat mensubu arkadaşlar, lütfen kenara geçebilir miyiz? Lütfen rica ediyorum.
Bir saattir burada bekliyoruz yani.
Lütfen arkadaşlar. Biz kendimizi biliyoruz. Bilmeyenler de biliyoruz. Lütfen. Lütfen abla. Lütfen rica ediyorum. Cevap vermiyorum.
Ya başkan.
Murat. C H P meclis üyesi alınıyor.
Meclis üyesi mi emin değilim. C H P'li olduğu iddia edilen kişiler içeri girdi diye AK Partililer
Nasıl bir oy listesi ya?
Oradan kayıttaydım ben.
Hayır, sakin ol abla, bir saattir burada bekliyor. İçeriden gelmiş. Ne içeriden gelmiş?
Tamam, geçin. Sadece hanımefendi geçsin, tamam. Arkadaşlar.
İyi de Fatih Başkan o yirmi dakika önce var ismi dedi.
Zeynep Hanım devam ediyor. Hanımefendi de devam ediyor. Zeynep Hanım.
Ön tarafı açalım artık. Ön tarafı açalım artık.
Beyefendi bir açıklasın durumu. Beyefendi. Beyefendi bir açıklama yapar mısınız?
Arkadaşlar açıklama yapacak bir şey yok. Burada sadece e, güzel bir seçim geçirmeye çalışıyoruz. Gerginliğin sebebi listede olmayan arkadaşların buraya alınmaya çalışmasıydı. Biz de bilmiyoruz. Arkadaşlar bilmiyoruz.
Ne listesidir peki efendim bu?
İçeride sandık başında oturacak arkadaşlarla alakalı. Biraz önce arkadaşlar aldı. Biz de gerekeni konuştuk. Herhangi bir sıkıntı yok. Teşekkür ederim. Lütfen teşekkür ederim. Müsaadenizle. Özür dilerim.
Kimsiniz? Adınız?
İlçe Başkan Yardımcısıyım. Eyüp Tuncer. Evet. Evet doğrudur. Teşekkür ederim. Lütfen müsaade eder misiniz?
Evet arkadaşlar, demokraside demokraside çifte standlık olmaz. Demokrasi herkese lazım.
Bugün iktidarda bulunanlar yarın muhalefete düştükleri zaman kendilerine nasıl davranılmasını istiyorlarsa muhalefete öyle davranmalılar. Biz devleti kuran bir siyasi parti olarak, muhalefet olarak sorumluluğumuzun gereğini her zaman yaptık. Çok çalıştık, belediyelerde başarılı olduk. Yurttaşlarımız da bu yetkiyi Cumhuriyet Halk Partisi'ne verdiler. O nedenle bizim itiraz ettiğimiz yerlerde sayım yok ama AK Parti'nin itiraz ettiği yerlerde hemen sayım var. Gaziosmanpaşa'da hak tecelli etmiştir. Yurttaşlarımızın takdiri Hakan Başkan'dan yana olmuştur. Burada bulunmamızın nedeni demokrasiye sahip çıkmak. Cumhuriyet Halk Partisi hak etmediği hiçbir göreve kesinlikle gelmez. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin de kurumsal kimliğini elli iki yıldır taşıyan bir arkadaşınız olarak burada binlerce Gazi Osman Paşa'nın emeği var. Binlerce çalışma arkadaşımızın göz nuru var. İlçe başkanlarımızın, gençlik kolu başkanlarımızın, kadın kolu başkanlarımızın, milletvekillerimizin, partilerimizin ve bütün Gaziosmanpaşa halkının özgür iradesini korumak için buradayız. Ve seçim sonuçlanıncaya kadar da nöbetleşi olarak bütün milletvekili arkadaşlarımız burada olacağız. Ben Yüksek Seçim Kurulu Başkanlığı demokratik davranmaya, Yüksek Seçim Kurulu'nu çifte sandık yapmamaya davet ediyorum. Cumhuriyet Halk Partimizin itiraz ettiği yerlerde de aynı şekilde sayım dökümlerin yapılmasını talep ediyorum.